E, verileri biz laboratuvar ortamında daha önce topladık. Bugün sizlerle o verileri paylaşıyoruz. Deneyimizdeki amaç bir dipolün etrafındaki elektrik alan haritasını çıkarmak. Bunun için karbon kağıdımız var. Bu karbon kağıdın üzerinde iletken iki nokta var ve güç kaynağımız var. Bir de e, potansiyel ölçmek için kullanacağımız multimetremiz var. Gümüş noktalar güç kaynağının uçlarına bağlanır. Güç kaynağı açılıp çıkış voltajı herhangi bir değere ayarlanır ayarlanmaz, güç kaynağının yüksek potansiyeline bağlı olan gümüş bölge artı yük, düşük potansiyele bağlı olan gümüş bölge eksi yük olur. Yükün etrafında elektrik alan oluşacağı için biz bu elektrik alan desenini bu deneyde deneysel olarak belirleyeceğiz. Bunun için elektrik alanı doğrudan gözleyemeyeceğimizden eş potansiyel yüzeyler aracılığıyla elektrik alanı belirlemeye çalışacağımızdan bu eş potansiyel yüzeyleri oluşturan aynı potansiyele sahip olan noktaları belirlemeye çalışacağız. Bunun için de multimetreyi kullanacağız. Karbon kağıt e, tabii ki bir metal kadar iletkenliği iyi olmasa da iletken bir madde olduğu için karbon kağıt elektrik alanı ve potansiyel farkları gözlememizi sağlayacak. Multimetreye bağlı olan problardan birini yatay eksen üzerinde sabit tutacağım. Diyelim ki bu noktayı sabit tuttum. Şimdi diğer probla bu noktayla aynı potansiyele sahip olan noktaları arayacağım. Bunun için diğer noktayı karbon kağıt üzerinde dolaştıracağım. Multimetrede sıfırı gördüğüm anda bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı sıfır olacak. Bu şekilde yatayın üzerinde üç nokta, yatayın altında üç nokta belirleyeceğim. Ve bu işlemi Orijinin bir tarafında üç nokta, orijinin diğer tarafında üç nokta için tekrarlayacağım. Biz bunu daha önce laboratuvar ortamında yaptık. Verileri topladık. Şu an sizlerle bu verileri paylaşıyoruz. Görmüş olduğunuz milimetrik kağıtta artı ve eksi yükler işaretlenmiş. Görmüş olduğunuz noktalardan aynı renkte olanlar aynı potansiyele sahip. Bu aşamada sizden beklediğimiz bu noktaları kullanarak dipol sistemi için eş potansiyel yüzeyleri çizmeniz. Bu eş potansiyel yüzeyleri çizdikten sonra elektrik alanın artı yükten başlayıp eksi yükte son bulduğu ve eş potansiyel yüzeyleri dik olarak kestiği bilgisini kullanarak elektrik alanın haritasını çıkaracaksınız. Yani elektrik alan desenini çıkaracaksınız. Ve deneyinizin ikinci aşamasına geçeceksiniz. Deneyinizin ikinci aşamasındaki amacınız yine dipolün etrafındaki elektrik alan desenini belirlemek. Ancak bu kez dipolün arasındaki bölgeye iletken bir halka yerleştirilmiş. Bu kez iletken halkanın olduğu durumda elektrik alan çizgilerini çizmeye çalışacağım. Yine aynı yolla yapacağım bunu. Bu kez sabit olan noktayı halkanın yakınında bir bölgede belirleyeceğim. Ve diğer noktayı yine halkanın etrafında dolaştırarak halkanın etrafındaki eş potansiyele sahip olan noktaları arayacağım. Biz yine laboratuvar ortamında daha önce topladığımız verileri sizinle paylaştık. Aynı şekilde yine aynı renge sahip noktalar aynı potansiyele sahip. Siz bu verileri kullanarak yine dipolün etrafındaki elektrik alanı eş potansiyel yüzeylerden faydalanarak çizeceksiniz. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar. Deneyle ilgili sormak istediğiniz yerler var mı? Arkadaşımız şunu sormuş. Bizden istenilen kısım tam olarak nedir? Bizden istenilen kısım tam olarak şu. Deneyimiz iki parttan oluşuyor. İlk partta sadece bir dipolümüz var.
İkinci partta da bu dipolün arasındaki bir bölgeye gümüş bir halka konulmuş. Her iki durumda da amacım elektrik alan çizgilerini çizmek. Ama ben bu elektrik alan çizgilerini doğrudan gözleyemiyorum. Yani elektrik alanı bu düzeneyi kullanarak doğrudan gözleyemiyorum. Ama e, karbon kağıt tabii ki bir metal kadar iyi iletken olmasa da iletken olduğundan bu karbon kağıdın üzerinde bu elektrik alan oluşuyor. Ve elektrik alana bağlı olarak karbon kağıdın üzerinde potansiyel farklar da oluşuyor. Amacım bu potansiyel farklardan yararlanarak eş potansiyele sahip olan noktaları belirlemek. Sonra bu eş potansiyele sahip noktaları birleştirip eş potansiyel yüzeyleri elde etmek. Biliyorum ki elektrik alan artı ve eksi yükleri birbirine birleştirir ve bu yüklerin arasındaki eş potansiyel yüzeylerin hepsini dik olarak keser. Bu noktada yapmam gereken bu bilgiyi kullanarak elde ettiğim bu eş potansiyel yüzeylerden elektrik alan desenini çıkarmak. Bunu sadece dipol varken de yapacaksınız. Şu verileri kullanarak. Bu veriler de nasıldı onu da tekrar edeyim. Aynı renge sahip olan noktalar aynı potansiyele sahipti. Mesela şu yeşil noktalar için eş potansiyel yüzeyi çizmek istesem şu şekilde bir yüzey çizerim. Bu şekilde eş potansiyel yüzeyleri çizdikten sonra elektrik alan çizgilerini çizeceğim. İkinci kısımda da bu dipolün yani artı ve eksi e, yük sistemini arasındaki bir bölgeye gümüş bir halka konulduğunda bu elektrik alan çizgileri nasıl değişiyor? Bunu gözleyeceğim. Yani ikinci durumda da yine eş potansiyel yüzeyleri kullanarak elektrik alan çizgilerini çizeceğim. E, tabii ki e, bu dipolün arasına bir gümüş yani iletken bir madde konulduğunda bu elektrik alan çizgileri değişecektir. Elektrik alanının deseni değişecektir. E, bunları da yorum kısmında yorumlayabilirsiniz. E, template'lerinize bağlı olarak yine raporlarınızı hazırlayacaksınız. E, template'lerinizde de cevaplamanız gereken sorular var. Bu soruları cevaplamayı unutmayın. E, deneysel olarak e, çizim yapacaksınız. Deneysel olarak yapacağınız çizimin yanında deneyde öğrendiğiniz bilgilerden de çıkarım yaparak sizden belirli sistemler için eş potansiyel yüzeyleri ve elektrik alan çizgilerini çizmeniz isteniyor. Bunları da çizeceksiniz ve raporlarınızı da bize vaktinde teslim edeceksiniz. İyi günler arkadaşlar.